Evet arkadaşlar, Japonya'nın Tokyo şehrinin Akihabara bölgesine geldik bugün. Akihabara bölgesi elektronik cenneti. Beyaz eşya. Elektronik üzerine ne ararsan, telefonundan tut, tabletine tut, her şey. Her şey var. Akihabara. Burada aradığın, aradığın şeyi internetten bakacaksın, bulacaksın. Bina bina. Yoksa çok gezersin. Mesela biz bir olta arıyoruz. Olta, misine, makara vesaire. Şu köşe başındakine sorduk. Bilmiyorum dedi. Bura çünkü bölge bölge. Bölge bölge olduğu için elektronik bir yerde, beyaz eşya bir yerde vesaire vesaire diye gidiyor. Komple bölge. Toyota'nın ana vatanı burası. Bir tane Toyota görmedim ya. Bir tane Corolla görmedim daha doğrusu. Onu demek istiyorum. Neyse, şimdi şu karşıki bölgeye gidelim. iki Temmuz iki bin yirmi dört günlerden Salı. Akihabara bölgesi burası.